Bu denizin her mevcinde, yani her dalgasında binler cenaze bulunuyor. Her dakikada yirmi bin cenaze o dalgayla beraber sürüklenip gidiyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Peki Hazreti Yunus'u tehdit eden şeylerden birisi de balıktı. Çünkü büyük bir balık gelip onu yutmuştu. Ya bizim balığımız nedir? En azından benim balığım yok diye sevinecek miyiz? Bizim hevai nefsimiz, nefsimizin haram arzuları bizim hutumuzdur, balığımızdır. Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Yani o balık en fazla Hazreti Yunus'un canına kastedebilir. Hazreti Yunus'u parçalar öldürürdü ama ahirete peygamber olarak giderdi. Ama bizim hevai nefsimiz ahiretimizi hedef almış. Ebedi hayatımızı sıkıp mahvetmeye çalışıyor. Bu hut, bu balık onun hutundan, onun balığından bin derece daha muzırdır, daha zararlıdır. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte diyor ya, Ya Rabbi beni göz açıp kapayıncaya kadar nefsimle baş başa bırakma diye. Göz açıp kapayıncaya kadar ne kadar bir süre? Saniyeden daha azdır yani. Salise gibi bir süredir. Hele şu ahir zamanda bu kadar günah hücumlarının olduğu bir dönemde taviz verdiğin an affetmiyor yani, seni deviriyor. Demek ki göz açıp kapayıncaya kadar nefse taviz vermemek lazım. Zaten başka bir hadiste senin en zararlı düşmanın nefsindir diyor. Ayette de nefis sizi daima kötülüğe sevk eder diyor. Hz. Yusuf diyor ben nefsimi temize çekmiyorum. Nefsim daima kötülüğü ister. Ancak Allah insanı muhafaza ederse insan kendini koruyabilir. Evet. Bizim hevai nefsimiz bizim hutumuzdur. <clears throat> Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvetmeye çalışıyor. Bu hut, yani bu balık onun balığından bin derece daha zararlıdır. Çünkü onun balığı yüz senelik hayatı mahveder. Ömrü yüz sene ise en fazla dünya hayatı elinden gider. Fakat bizim hutumuz yüz milyon seneler hayatımızın mahvına çalışıyor. yüz milyon sene demiyor, yüz milyon seneler, yani ebedi hayatımızı mahvetmeye çalışıyor. Ebedi hayatla bir milyon sene ömür kıyaslanırsa bir milyon sene ömür ebedi hayatın yanında denizde bir damla gibi olur.
Ebedi hayatla ilgili bir abiden dinlediğimiz bir örnek vardı. Diyor ki, kainat buğdayla dolu olsa, yani şu oda değil de İstanbul, Türkiye değil, kainat buğdayla dolu olsa ve bir kuş gelip bin senede o buğdaylardan bir tane alsa, gün gelir kainat dolusu buğday biter. Çünkü sonsuz bir şey değil. Ama senin ebedi hayatın bitmez. İnsan böyle bir hayatı kazanmak ya da kaybetmek tehlikesiyle karşı karşıya. Özellikle şu ahir zamanda maddiyunluk taunuyla, hastalığıyla, kalbini maddeye bağlamakla çokları bu davasını kaybediyorlar. İnsan acaba bu davayı kaybetse, kaybettiği bu davanın yerini bütün dünya saltanatı o insana verirse bir hiç hükmündedir. Yani biz eğer Allah'ı razı edemesek, bütün dünya dostumuz olsa, dünya dolusu malımız olsa beş para kıymet etmez. Bize her on beş günde Bediüzzaman Hazretleri'nin okuyun dediği İhlas Risalesi'nde diyor ya, amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Allah kabul etse, bizden razı olsa, sevdiği bir kul olsak, bütün dünya bize sırt çevirse beş para kıymeti yok.